Yani beş büyük mesnevi yazmış, altıncısı da Lisan-ı Tahir'dir. Altı mesnevisi var. Ee, Mesnevi'de kendisine üstad olarak gördüğü Nizami ve Emir Hüsrev Dehlevi. Bu ikisi de Türktür. Nizami de Dehlevi de Türktür. Fakat eserlerini Farsça yazmışlardır. Nevai onlara bakıyor, onları kendisine üstad olarak kabul ediyor ve Mesnevisini Türkçe yazıyor. Nedir Mesnevi? İşte beş eser, e, hadisesini Türkçe yazacak. İlk Mesnevi Hayretül Ebrar. Hayretül Ebrar felsefi bir metin. Yani orada biraz Kutat, Kutadgu Bilig'e benzer Hayretül Ebrar. Çeşitli konular işlenir. Leyla ve Mecnun'da Leyla ile Mecnun'un aşk hikayesi işte tasavvuf ilmiyle beraber görebilirsiniz. Seddi İskenderi'de İskender'in hayatını yine pek çok olayla beraber görürsünüz. Efendim, Ferhat-ı Şirin'dir o, Hüsrev-i Şirin demez, o özellikle Ferhat-ı Şirin'i seçer. Çünkü Ferhat Kıtay Kağan'ıdır. Yani Doğu Türk Kağan'ı Ferhat. Hüsrev olsa Pers Kağan'ı, Fars Kağan'ı olacak. Yani orada Türkleştirme operasyonunu görürsünüz. Ali Şir Nevai'nin Türkleştirir Ferhat-ı Şirin'i. Efendim, Seba-i Seyyar Yedi Yıldız, orada da bir, bir takım aşk hikayesi vesaire göreceksiniz ama Hayretül Ebrar öyle değil. Hayretül Ebrar'ın giriş kısmında naatlar, münacatlar var. Dört tane münacat, beş tane naat var. Arkasında bir takım konular işler. Mesela gönül konusunu işler. Uzun uzun anlatır. Gönül nedir? Gönül kavramı. Yani Türklerin zihnindeki gönül kavramını Nevai'de görebilirsiniz.